Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Sadakallahul azim. Allahümme iftah bil hayr ve ahtum bil hayr. Ya Rab, işlerimizi hayırla aç ve hayırla tamamla. İnşallah bu vesile ile Boyabat İmam Hatip Lisesi'nin 52. yılı seneyi devriyesi münasebetiyle hazırlanan bu programın açış, sunuş konuşmasını bizlere tevdi eden yönetime, yönetim mensuplarına, Asım Kabaoğlu hocama, Ali Tekcan hocama, tüm İmam Hatip camiasına, sevenlerine, bu İmam Hatip gölgesinin altında yer bulan, önden gidenlere rahmet, geride kalanlara sıhhat ve sağlık dileklerimle sözlerime başlarım. İmam Hatip liseleri bu topraklarda, bu gönül ülkesinde, yürek devletinde, bu coğrafyada İslam'ın davetçilerini, İslam'ın önderlerini, İslam'ın liderlerini, İslam'ın adamını, Kur'an-ı Kerim'in adamını yetiştirmek için inşa edilmiş, kurulmuştur. Emeği geçenlerden Rabbim razı olsun. Önden gidenlerin ruhları şad olsun. Bu camianın ön kapısından, arka kapısından çıkanlardan razı olsun inşallah. İslam davetçilerinin özellikleri, vasıfları şöyledir kardeşlerim. Bilesiniz ki hiçbir dava, hangi din, hangi fikir, hangi ideoloji olursa olsun ayakta durabilmesi için, yaşayabilmesi için mutlaka reklama, pazarlamaya, propagandaya ihtiyaç vardır.
Şayet reklam, pazarlama, propaganda olmadan bir dava hak olduğu için ayakta durabilseydi, tebliğ edilebilseydi, yaşanabilseydi, kutsal kitaplar, suhuf dediğimiz kutsal sayfalar ve Nebi Rasul dediğimiz 124 bin veya 224 bin öğretici, kutsal öğretici bu topraklara inmez, bu topraklara görev ile gelmezdi. Onun için İmam Hatip Lisesi gençliği, İmam Hatip Lisesi İlim İrfan Ordusu, peygamber mesleğini ehli sünnet vel cemaat dediğimiz sahabe-i kiram efendilerimizin ölçeğinde, istikametinde bu coğrafyaya, bu yeryüzüne, Allah'ın seçkin kullarına, insan denilen, halife denilen varlığa tebliğ etmek için gelmişlerdir. Onun için birincisi bu davanın reklamını, pazarlamasını, propagandasını yapan, yapacak olan İmam Hatip liseleri, o aziz ve mübarek kadim medeniyeti bu topraklara irşat yoluyla duyuracak nesildir inşallah. Aslımın neslidir inşallah. Öyle olmak zorundadır. İkinci bir özellik, İslam'a davet, İslam'a çağrı, Allah'a davet, Allah'a çağrıdır. Allah'a boyun eğmektir. Allah'a itaattir. Bu davetin esası, bu davetin özü, cevheri, evet mayası itaattir. Kula kulluktan, kula kölelikten, esir olmaktan özgürlüğe, hürriyete kavuşmaktır. Bu da imanı evet gönülde ve yürekte yeşertip Allah'a kulluk, Allah'a boyun eğmek şeklinde tezahür edecektir inşallah. Bu görev de bizlerin üzerine, Müslüman, mümin, muvahhid olan İmam Hatip neslinin camiasının üzerine bir görevdir, bir vazifedir. Evet, üçüncü bir özellik, İslam davetçileri tebliğ edecek. Emri bil maruf, nehy anil münker. Toplumsal olan iki farz, iyiliği emretmek, kötülüğü engellemek bizlerin görevidir. Yani İmam Hatip Lisesi gençliği, İmam Hatip Lisesi mensubu, peygamber mesleğini seçen genç kardeşim, değerli İmam Hatip fikriyatının mensubu kardeşim, sen Kur'an-ı Kerim'le barışık, sen sünnet-i seniyye ile barışık, sen iman ile barışık ameller ortaya koyacaksın. Önder olacaksın bu toplumda, lider olacaksın, yaşayacaksın. Hal ve gidişin, davranışın, eylem ve söylemin iman ile barışık olacak. Kur'an-ı Kerim'de İllellezîne âmenû ve amilu's salihâti şeklinde önce iman, sonra iman ile barışık amel zikredilir. Bakınız, önce iman, önce Allah'a inanacaksın. Allah Resulü ne diyor? Kul amentu billah sümmestakim. Önce Allah'a inandım de, önce Allah'a inandığını söyle, sonra istikamet üzere ol. Dost doğru ol. Yani bu dinin belki özünü, ruhunu, ruhun gücünü, kuvvetini, adamlığın, insanlığın özelliğini dile getiriyor bu hadis-i şerif. Önce inanacaksın. Amentu billah. Allah'a inandım diyeceksin. Sonra da dost doğru olacaksın. İstikamet üzere olacaksın. Allah Resulü'nü saçını ağartan, belini büken festakim kema umirt. Hud suresi 111. ayet. Emrolunduğun gibi dost doğru ol. Doğru olmak, dost doğru olmak, istikamet üzere olmak bizlerin ve camiamızın İmam Hatip mesleğini, İmam Hatip görevini ifa edenin başta gelen vazifesidir. Demek ki önce Allah'a inanacağız, sonra bu inancı ne ile besleyeceğiz? İmanla barışık amellerle, eylemlerle, söylemlerle donatacağız, süsleyeceğiz ve bu şekilde imana, bu şekilde ruha, özümüze destek olacağız inşallah. Evet efendiler, dördüncü özellik, İmam Hatip Lisesi gençliği, İmam Hatip camiasının vazifesi, görevi, hayra anahtar, şerre fren olacak. Hayra anahtar, şerre fren olacak. Ve bu görev Yasin suresinin 20. Ayetinde وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَد۪ينَ رَجُلٌ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ. Evet, en önemli vasıflarımızdan ölülere okuduğumuz, ölü toprağına okuduğumuz Yasin suresinin şu özelliğine dikkat çekelim. Ne diyor bakınız 20. Ayette? 70. Ayet de enteresandır. Kur'an-ı Kerim ölüler için gelmemiştir. Kur'an-ı Kerim ölüler için indirilmemiştir. Kur'an-ı Kerim dirileri uyarmak. Kur'an-ı Kerim liyunzira men kâne hayyen. Hay hay. Canlıya gelmiş Kur'an-ı Kerim. Ölüye gelmemiş. Biz ne yapıyoruz? Mezarlıkta okuyoruz. Ölünün tamam yanında ölmezden önce okunabilir Yasin suresi. Din görevlisinin el kitabı Mevlüt Özcan. Evet, orada kaynaklarında veriyor Mevlüt Özcan hocamız rahmetli. Diyor ki Yasin suresi ölünün başucunda ölmezden önce okunursa ruhunu kolay teslim eder. Susuzluk çekmez, mümin olarak, Müslüman olarak kimlik teslim eder Azrail'e diyor. İnşallah öyledir. Yasin suresi baş öğretmenimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ölmek üzere olan bir hastanın baş ucunda, Müslüman bir hastanın, mümin bir mümine, Müslüme bir hastanın başucunda, yatak ucunda Yasin suresini okuyunuz. Şayet diyor okursanız susuzluk çekmez, bir, iki, ruhunu kolay teslim eder, ruhu kolay kabzedilir. Üç, Müslüman olarak, mümin olarak ruhunu teslim etmesine vesile olur diyor Yasin suresi. Onun için bu ayeti kerimede de 20. ayeti kerimede de diyor ki bir adam geldi şehrin öbür tarafından. Bu kim? Bu topraklarda bugün İmam Hatip Lisesi nesli. Asım'ın gençliği, İmam Hatip Lisesi gençliği, imanlı gençlik, ilim irfan ordusu. İmam Hatip Lisesi'nin yetiştirdiği ilim irfan ordusu şehrin içinde koşuyor. Yangın var bugün, yangın. Bak şu hastalığa bak, şu pandemiye bak, şu bulaşıcı virüse bak. İnsanlık, yeryüzü, yer küre ne hale geldi? Ne hale geldi? Acınacak halimize bak. Bu yangını söndürecek kim diyor? Bir adam diyor, bir adam. Şehrin ucundan, kenarından, köşesinden koşarak bir adam geldi. Dedi ki ey insanlık, ey kavmim, ey Ademoğlu, elçilere tabi olun.
Kur'an-ı Kerim'e uyun. Elçilere, peygamberlere, nebilere, rasullere tabi olun. Kurtuluş Allah'ın size gönderdiği Kur'an-ı Kerim'de. Kurtuluş, hayat ve memat bizim için istikamet üzere olmakta. Kur'an-ı Kerim'e gönderilmiş elçilere, rasullere, nebilere tabi olmakta. Bunu gösterecek, bunun liderliğini, önderliğini yapacak elbette ve elbette İmam Hatip Lisesi camiasıdır. İmam Hatip ordusudur. İmam Hatip'tir. İmamlık yapan kardeşim, hatiplik yapan kardeşim, halinle gidişin, sözünle eylemin, davranışın barışık olsun. Sen toplumun göz bebeği, can suyusun, can suyu. Bu toprakların can suyu sensin. Sensin İslam'ı bugün temsil eden, bu topraklara anlatacak, bu insanların beynine, gönlüne, gönül ülkesine, yürek devletine nakşedecek sanatkar sensin kardeşim. Bu görev bugün senin omuzlarında. Evet, diğer bir özellik de diyor ki sevgili Peygamberimiz, ey İslam'ın davetçileri, benim yolumdan gidenler, beni temsil edenler bugün, dini kolaylaştırınız. Dini, İslam'ı, tebliği kolaylaştırınız. Zorlaştırmayınız. Müjdeleyiniz. Nefret ettirmeyiniz. Belki zaman zaman bizlerin de, biz melek değiliz, hatamız olabilir, yanlışımız olabilir ama düstur, ölçü, ölçek, ölçüt. Demek ki İslam'ı anlatırken, İslam'ı tebliğ ederken, İslam'ın bayraktarlığını, İslam'ın can suyunu, can simidini sunarken müjdelemek esas, kolaylaştırmak esas. Zorlaştırmayacağız, nefret ettirmeyeceğiz. Ve bu bizim mihenk taşımız, köşe başı taşımız olacak. Bunu yaşayarak, bunu sözle göstereceğiz inşallah. Onun için son bir özellik, söz diyor tohumdur Yunus Emre. Söz aynadır, söz silahtır, söz sohbettir. Kime söylenir söz? Elbette dinleyene söylenir, isteyene söylenir, arzu edene söylenir. Onun için ne demiş Allah Resulü? Eddin en nasiha. Eddinun nasiha. Din sözdür. Din vaazdır. Din sohbettir. O zaman bu sohbeti Vasfı, özelliği kimde var? Bugün için bu görev, evet, İmam Hatip neslinde var. İmam Hatip gençliğinde var. İmam Hatip Lisesi ilim irfan ordusunda var. Hiçbir zaman, evet gençler, değerli kardeşlerim, bu misyonu, bu vasfı, bu niteliği temsil ederken bilmediğin bir konuda bilmişlik, bilgiçlik taslama. Ne diyor İmam Malik? İlmin yarısı ben bilmiyorum demektir. Şöyle diyor İmam Malik rahmetullahi aleyh. Nısful ilmi la edri. Nısful ilmi la edri. İlmin yarısı ben bilmiyorum demektir. Ben ilmi konuda kimin ne kadar derinlikte olduğunu, mal konusunda kimin ne kadar zenginlikte olduğunu, iman konusunda kimin ne kadar özgül ağırlıkta olduğunu bilmekle yükümlü ve sorumlu değilim. Ama <coughs> İmam Hatip ilim irfan ordusu ve liderlik, önderlik, bilgiçlik durumunda olan siz değerli kardeşlerim, bilmediğimiz konuda bilgiçlik taslamayalım. Ben biliyorum demeyelim. Çünkü en tehlikeli husus bu bugün. Yani nice insanlar işte önünde bilmem ne payeleri var. İşte bizim camiamızda yetişiyor. Böyle din tahripçileri var. Bizim derdimiz güzel söz, tatlı dil kullanalım. Son vahyin gölgesinde, ehadisi nebeviye, ayatı Kur'aniye gölgesinde, istikametinde bu insanları buluşturalım, Ademoğlunu barıştıralım ve Fatiha adamı olalım. İnşallah. Fatiha demek Kur'an-ı Kerim'in kapısı, Kur'an-ı Kerim'in anahtarı, Kur'an-ı Kerim'e hayatı açmak için kullanılan bir suredir. Evet, mezar taşına Kur'an-ı Kerim'in ilk suresini Fatiha'yı yazarak öldükten sonra ne mana ne gaye burada amaç hedef edilmektedir bilmekte zorlanıyorum. Halbuki maksat, gaye Fatiha suresi ile günde 40 defa okuduğumuz veya İmam Hatip kardeşimin öne geçip günde 40 defa terennüm ettiği Fatiha suresi ne demek? Ben Fatiha adamıyım.
Ben Fatiha adamı olmanın reklamını, pazarlamasını, propagandasını yapıyorum. İnsanlığa bunu öğretiyorum. Kur'an-ı Kerim'e insanlığın, Ademoğlunun hayatını açıyorum. Ben anahtarım hayra. Ben anahtarım Fatiha suresine. Ben Kur'an-ı Kerim'in anahtarıyım ve cemaatimin arkamda duran, beni taklit eden, bana uyan, benimle beraber olan cemaatimin hayatını Fatiha suresi ile Kur'an-ı Kerim'e açıyorum. Kur'an-ı Kerim'le bir barışık hayat yaşatmaya çalışıyorum. Ha, bunu demek zorundasın. Bu duygu ve düşüncelerle. Evet, bu duygu ve düşüncelerle inşallah sadece mezar taşına Fatiha yazıp Fatiha bekletmekten bu cemaati, bu insanlığı, mümin ve Müslim topluluğunu kurtaralım kardeşim. Bunun idraki içerisinde olalım. Mezar taşına Fatiha yazıp mezar taşından Fatiha beklemek akıllı bir iş değil. Mezar taşı Fatiha okumaz. <coughs> Şayet yetiştirdiğimiz ilim irfan ordusu, iman ahlak ordusu varsa, yavrumuz varsa, evladımız varsa, neslimiz varsa o taş, mezar taşı Fatiha okutulmasını bize hatırlatır. Bu uygulama sadece Türkiye'de var. Mezar taşında ruhuna Fatiha. Ruhuna Fatiha doğru, ruh destek ister. Dünyada ister halbuki. Canlı iken ister. Onun için ruhu destekleyecek, ruhu besleyecek en önemli nimet, en önemli materyal, en önemli sure elbette ki Fatiha suresidir. Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'e açan kapıdır. Fatiha suresi evladı Fatihan olmaktır. Evladı Fatihan bu toprakları müminlere, Müslümanlara açan büyük bir dedemiz, aziz bir büyüğümüz, atamızdır. Onların da ruhları şad olsun. Ya Rab, önden giden tüm geçmişlerimizin ruhları şad olsun. İmam Hatip Lisesi'nin taşında, toprağında maddi ve manevi desteği olan, şu an ahirete irtihal etmiş bulunan kardeşlerimizin ayrı ayrı ruh makamları ve amel defterleri şad olsun. Rabbim onlara rahmet eylesin. Hayatta olanlara ve İmam Hatip Lisesi gölgesinde yer bulacak gençliğimize, neslimize Rabbim hayırlı idrakler, hayırlı başarılar, muvaffakiyetler ihsan ve ikram eylesin inşallah.
Yolumuz açık olsun. Rabbim bahtımızı açık eylesin. Bu toprakları, İmam Hatip Lisesi kurumlarını, kurumlarımızı her türlü tehlikeden, beladan, musibetten, evet, korusun inşallah. Sayılarını artırsın inşallah. Rabbim bu yolda çalışanlara, bu yolda gidenlere, bu yolda gidenlere destek olanlara maddi manevi razı olsun. Onların da ömürleri uzun olsun, bereketli olsun. Rabbim ecirleri ve sevapları bol olsun inşallah. Bu duygularla Boyabat, Sinop Boyabat İmam Hatip Lisesi'nin 52. kuruluş yıl dönümü münasebetiyle hazırlanan, okunan hatimler, Kur'an-ı Kerimler, ne bileyim her türlü ikramlar, ihsanlar, yapılan görevler inşallah makbul ve müstecap olsun. Niyetleri gerçek olsun. İnşallah niyetlerine göre Rabbim tecelli eylesin. Allah hepinizden razı olsun ve kalın sağlıcakla. Fi emanillah, fi emanillah, fi emanillah. Vesselam ala men itteba'al huda. Vesselam ala men itteba'al huda. Vesselam ala men itteba'al huda. Selam Kur'an'a tabi olanların, hidayete tabi olanların, peygamberlere tabi olanların üzerine olsun. Kalın sağlıcakla.